Evet arkadaşlar. Biraz bildirimleri evet. Evet. Bakalım ilk dükkana, ben bakmamıştım dükkana. Bunlardan güzel. Bunlar. Arkadaşlar, dünyada ilk olan şeyi yapacağız. Çok iyi. Mor Cennet'te takım arkadaşlarım olmadan 3 kişiyle savaşacağım. Ve Byron'u kullanmak istiyorum ben. Bakın Byron 2 seviye. Biliyorum. Çok zor olacak ama benim bir taktiğim var. Gelin be abim. Tamam. Dur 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 dur. Aga. Durun şuradan. Al. Allah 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 arkadaşlar. Durun ben bir size bir taktiğimi yapayım. Gelin bakayım siz buraya. Tamam siz bir gelin. Bravo. Ben yokum burada. Gel ben varım burada. Gel ben varım burada. Ben yokum burada. Kardeşim ben varım burada. Allah. Ben varım burada. Ben varım. Ben varım. Duymuyor musunuz beni? Tam duymuyorlarmış. Tam duymuyorlarmış. Allah. Gel gel gel. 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 Aga sıyırıyorlar. Çok sıyırmaya başladılar. Gelsen bot bir. Lan beni nasıl gördü? Ölüyorum. Ben vallahi dalmaya gidiyorum. Bana ne? Arkadaşlar bir dakika. Bu güzel olmadı. Ben başka karakter seçeceğim. Çok güzel bir karakter seçmem lazım. Piper. Piper'la çok iyi bir planım var.
Bakın arkadaşlar, dünyada ilk ya da ilk değildir. Bilmiyorum da ilk diye düşünüyorum ben. Gel. Dur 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 aga. Aga aga aga. Gelin bakayım siz buraya. Siz ben yokum burada. Şaka, ben varım. Cookie cookie. Cookie. Lan de gelsenize. Allah gelmeyin hazır. Yanlış şeyi seçtim. Ben nasıl yaptım 10 kere? Videoyu daha başlatmadan 70 kere falan denedim ya. Alıştırma yaptım. Şimdi nasıl yenemiyorum? Anlamadım. Tamam, yokum ben. Yokum ben. Yokum. Gelin lan. Benim adım Ayaz değil. Sizi öldüremezsem benim adım Ayaz değil. Hele şu Frank'i ilk öldüreceğim. Gelsene bu sen bir. Bana bir gel. Okulun. Ya ben niye yapamıyorum bunu? Ben niye yapamıyorum? Uzaktan atıcı olmasın ama. Uzaktan atıcı olunca hile oluyor ya. Bir daha yapıyorum. Durun bir dakika. Bir an yapıyorum, bir daha güzel. Hem yavaşlatıyor onları. Yavaşlatır. Tamam, bu takımdan ben yaparım. Şunlara bir vurayım. Allah. Aga. Ölmesem iyiydi. Bana bir gelin. Bana bir gelin. Bana bir gelin. Şuraya ben sıvımı bırakayım. Gel. Bu sıvı artık. Gel gel gel. Ama sen çok durdun. Ya ama kaçmak yok ya. Kaçmak. Bak kardeşim. Güzel kardeşim. Tatlı kardeşim. Ne olur kaçmayın ya. Ne olur kaçmayın lan. Kaçmayın lan. Acaba ben mi kaçtırıyorum? Galiba. Kardeşim bir kaçmasan, bir kaçmasan. Bak kendi kaçıyor. Kendi kaçıyor. Hı. Tam bir kişi daha öldüreceğim. Gel Brock, gel Brock, gel Brock. Gel Brock. Tamam. Artık oyun bende. Şuralar saklandık. Sıvımızı da bıraktık. Lan. Lan bu sıvıya geldi. Tamam, çok iyi. Şimdi burada bekleyeceğiz. O kadar. <laughs> Oo, sıkıldım. Gelin bakayım. Gelin lan. Allah gelmeyin. Bu niye gülüp duruyor? Gülüyor mu o, üzülüyor mu? Ben de güleyim bari. Allah! Gelme gelme, tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Lan! Ölüyordum. Evet. Allah. Gelin lan, 8 saniye sizden kapışayım. Aa, hayır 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 hayır. Hayır. Ama yine de kazanmış sayılırım. Ya ben niye daldım ya? Bir dağdan yapıyorum hep. Tamam, bu takım çok iyi. Bunları dur şuraya bir sıvımı bırakayım ben. Sıvı gitsin oradan. Şunu bir ay, oh, oh, oh. Bir gelin bakayım siz. Siz bir gel gel gel. Gel. Gel lan. Gel. Sıra sende. Sıra sende. Sıra sende. Kaçmak yok. Kaçmak öyle yok. Tamam. İş bende. Kazandık. Lan. Çalıda nasıl görüyor bizi? Öyle yok. Arkadaşlar. Yani botlar çalıda görmüyor. Al. Şunları ben şuna bir vurayım. Ay, güzel vurdum. Bir gelin bakayım. Bak Nitacığım. Güzel Nitacığım. Sana uyardım. Güzel Siz ruh hastası mısınız? Yani söylüyorum, ruh hastası mısınız? Ruh hastasınız. Ruh hastasısınız ya. Gerçekten bak diyorum. Ruh hastasınız. Ne oluyor Karl? Çıkıp bir daha yapıyorum ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şeyimi değiştireceğim, şeyimi değiştireceğim. Bir dakika, aksesuarımı değiştirecektim. Çıkalım hemen. Aksesuar. Tamam, aksesuarımızı değiştirdik. Tamam, şunu da şunu. Baltamı çekeyim. Şimdi daha kazanmış olacağız. Gale birazcık sorun diye düşünüyorum. Bir gelin bakayım siz. Ha, yürüyerek geldiler, uçmadılar. Trambolinden zıplamadılar yani. Rico'cum. Jessie'cim, Jessie'cim, Jessie'cim.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Bir gelin siz, bir gelin. Ne olur bir gelin. Yani konuşmamız lazım. Oo, çok iyi. Şu anda yeniyorum. Bu da çok iyi. Tamam. Kazandık. Dur ağrılarımı atayım bir kere. Daz, daz. Aha gittiler. Yavaşlattım şurayı. Şunu da atayım şöyle. Yuppi yuppi. Ana bot gidiyor. Gelme lan. Ana bu robot işgalindeki silahlı adam değil miydi? O nasıl kayıyor? Anlamadım. Burası Star Park. Girişi. Aa, şurada bir kuş var. Çıkış yerinde bir kuş var. Sprout'un da bir yüzü var. Değişik. Bir dakika. Bakın gitarı var. Hapis var. Ne? Hapis mi? Yok artık. Bakın arkadaşlar, ateş ettiğim yerde var galiba ya da pencere galiba. Şurada da yanıma bakın. Poco'nun gitarı çalıyor. Aa, gelmeyin tamam. Özür diler. Kumbam puta. Al al. Bütün acımı sizden. Arkadaşlar rekor kırdık. Çok iyi bir rekor. İlk kez yapabildik. Dünyada ilk. Bakın kazandık. 4-1. Taktik bu arkadaşlar. Birini öldürüp hemen çalıya saklanıyorsunuz. Vallahi çok iyi. Bir kere de yaptığım haritalarda oynamak istiyorum. Selam haritası. Güzel oldu harita. Şu Byron'la oynamak istiyorum. Ya da Leon'la. Leon'la çok güzel bir fikrim var. Bakın arkadaşlar. Botları kafasını karıştıracağım. Bitireceğim. Dur ultimi kasayım ben. Şu yukarı zıplasam iyi olacak derken şey geldi. Kestim. İçinden geçtim adamın derken ölüyor muyum? Oo, ne oldu? Ne oldu öyle? Bana be. Kim geliyor? Dur bari ona ışınlan. Anam şurada ışınlanayım. Lan kim var burada? Allahu Ekber Allah, kim var burada? <laughs> Ona bir kere daha oynuyorum. Hile bu. Hile. Saymam saymam. Az önceki yaşananların hepsini unutun. Onlar yaşamadı. Bir adam. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Fıtık.
Selamun aleyküm. Selam. Ay, bir kere vurayım. Dur. Tamam, ben gidiyorum.
Hadi bak gel bakayım, ben ocağı kapatmışım annemle.
Bir dakika. Bir dakika.
Oyun küçük anne ocak soğuk.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir yere gidip geldim. Bir daha başladım. Dur ben bu ulti Nita. Ne? Portalın üstündeydi. Evet. Allah, yanlış yere ışınlandım. Aa Nita, yanlış yere ışınlanmadın. Ne yapıyorsun? Kime ışınlanmaya çalışıyor orada ya? Bir dakika gidip bakayım. Aa, görünmez oldum ben. Görüyor beni. Görünmez oldum. Koş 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 koş. Ölmüştüm şu anda. Yıldız gücünü kullanmasaydım. Gel sen bir kardeşim. Gel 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 gel. Hava. <gasps> Allah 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 Allah. Ben şuradan gideyim, oradan. Buradan gideyim. Hayır. Ölemem. Ay. Allah ölüyorum. Benim şeyim nerede? Ana siz ne yapıyorsunuz burada? O, bot gel. Nita varmış. Gelme. Siz bir kakışın diyecektim. Kakışın diyecektim. Özür dilerim ya. Özür diledim işte. Bir kere vursam bir kerecik. Bir kerecik. Aa! Aa! Hile, hile, hile. Hemen ikinciliğe gel. Ya da bunu oynamayalım. Dur, durdurmayayım. Birazcık troll oldu ama arkadaşlarına daha güzel troll. 5 5 5 vs 5 haritası. Ben burada kaçacağım çünkü botlar diğerlerine saldırmıyor, diğer takıma. O yüzden ben Surge'den hemen <gasps> Surge nasıl kaçacak? Cookie. Kandırdım ki. Onları bir temizlesin o diğer takım.
Tamam, ben gelip temizlerim sizi. Ben ne yapayım? Yakaldım ben burada. Şaka. Açık iyi. Yıkıma kapma. Diye yedim. Dur şu Pem'in bak. 288 candan kurtuldum. Bir mermi olsaydı gidiyordum. Ve bu arada tam da birinci olduk. Piper vs Dynamike. Burada Piper bütün yükleri toplayacağız. Güzel bir karakter seçmem lazım o yüzden. Jacky güzel. Hemen hızlanmalıyız. İnşallah yüklerin yanında doğarız. Derken çok iyi yerde doğduk. Koş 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 koş. Sakın tara, sakın tara, sakın tara. Ben bir o yükleri alayım. Tamam mı? Ben bir o yükleri alayım. Sakın tara. Şunları ben bir alayım. Çok iyi. Tamam, 15 yük bizde şu an. Avantajlık da bizde. Şurada biri mi var? Daha neredesiniz? Abi. Aa. Aa. Ne yapıyorsun? Vurmadan onu öldüreceğim. Bakın. Vurmuyorum. Kaçma. Bak, vurmadan onu öldüreceğim. Bakın. O nasıl da koşuyor ya? Ay, ölüyorum ay. Dynamike. Kaç Brian. Şimdi ortası çalılıkların içinde olduğu için çalılıklara saklanacağım. Dynamike da zorla gelmeye oraya gelecek. Yani ben kazanacağım. Videoyu durduruyorum da. Videoyu durduruyorum. Dynamike gelsin. Ya da durdurmayayım ya. Şu video yerini şu yukarı alalım. Şu yukarı. Hayır. Tamam, güzel. Dynamike kardeşim. Aa, ben onu kullanmayacaktım. İşim gülüyor bak. Gülme lan, geliyor. Bakalım kim kime gülüyor. Kendin öleceksin. Vurmadan Jack öldürecek bakın. Vurmuyorum. Gitti kız. Bravo Dynamike. Lan.
Bak vurmadım. Gördünüz. Şahitlerim var valla. Evet, bir harita daha oynayalım, bitsin artık. Uzun zaman oldu. Şu Azrail'ler tam %100 onu oynayayım. Ben burada bence Nani seçmek istiyorum. Ya Byron bence zehir atıyor. Dur dur dur, hazır ver. <laughs> Ha, 20 dakika uzatacağız bence. Evet. Ben ne aldım Byron? Ha. Tamam, çok iyi. Derken Bod ölecek mi? Aga bir kere daha vursaydım ne olurdu? Daha orada doğdum ya. Ne tabi bir sefer topu tam birinci golümüzü attık. Şahitlerim var, birinci golümüzü attık ama ben değil. Allah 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 Allah. Gel ama sen bugün çok durdun. Hani sen bana vuruyordun? Hı, kazandık işte. Hah, ne oldu? Yere düş bu. Oh canım atacağız. Bot 5 çok iyi oynadım. Arkadaşlar abone olup like atıp video aman bildirimleri açın. Ne olur. Yani 30 like istiyorum. Ama yavaş yavaş büyüdüğümüz için.